Bu gece Recep ayının ilk cuma gecesi. Rahman ve Rahim olan, rahmeti her şeyi kuşatan Allah'ım, sen bu gecenin hürmetine bizlere taşıyamayacağımız yük yükleme. Bizleri acizlikten, tembellikten, korkaklıktan ve hayatın fitnesinden koru. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı olan Rabbim, bizleri heveslerimizin peşinde koşmaktan, nefsimizden ve şeytanın şerrinden muhafaza eyle. Regaip kandilimiz mübarek olsun.